Evet, konumuzda Sayın Başkanım hoş geldiniz, onur verdiniz efendim.
Dünyaya geldik bir kere sevdikçe güler her çene. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte birlikte. Bak kardeşim eli.
Sayın meclis üyelerimiz, çok değerli muhtarlarımız, kıymetli basın mensuplarımız, canlı yayında ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyiciler, ayrımsız ve aralıksız çalışmaya devam ediyoruz. Sevgi Yolu Ayaküstü Konak, Toros Mutluluk Kahvesi ve Adile Naşit Parkı Mutluluk Kahvesi'nin hizmete gireceği toplu açılış Şükranla anıyoruz bir kez daha. Değerli misafirlerimiz, şimdi Konak
Durdurak bilmeden çalışıyoruz. Konağımızı muhtarlarımız ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte adımlıyor. İhtiyaçları yeni buluşma noktası Mutluluk Kahvelerimizi dört noktada hayata geçirdik. Birincisi olan Ayra Ökmen Mutlu Oyun Evimizi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katıldığı törenle hizmet hasar görerek yıkılan Basmane Hizmet'inde destek oluyoruz. O öğreniyor. Konservatuvarda öğrenim görmek isteyen yetenekli roman çocuklarımızı sağlıklı nesiller için yaz ve kış spor okullarımızda komşularımızla form tutuyoruz. Komşularımıza dolu dolu bir kültür sanat takvimi
Memlekette birinci olarak dört yüz on mutlaka kazanacak. Bundan herkes emin olsun. O siyasetçilerden olmamaya çalışıyoruz.
Evet, sevgili Gökhan Günaydın. Kıymetli başkanım, bugün burada olduğunuz için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Gökhan Bey bizim yol arkadaşlarımızdan, T M O F geleneğinden gelen, Ben Mimarlar Odası yöneticisiyken efsane Ziraat Mühendisleri Odası Genel Başkanlarından. Dolayısıyla bugün biraz programlar nedeniyle zor buluştuk ama bu açılışları Gökhan Bey'in yapmasını çok istedik. Hem bu açılışlarda hem bugün akşam üzeri on dokuzda yapacağımız söyleşide beraberiz. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Videoda izledik, mutluluk kahvelerini çok önemsiyoruz. Özellikle son dönem ülkedeki ekonomik politikalarla en çok etkilenen kesim emekliler oldu. Burada sağ olsunlar beni hiç yalnız bırakmayan muhtarlarımız, meclis üyelerimiz yanımızdalar. Anket yaptı buradaki muhtarımız ve dedi ki bu mahallemizin muhtarı ne istiyor mahalleli? Birinci sırada bir mutluluk kahvesi çıktı. Bu talebi bize iletti. Biz de dedik ki gelelim hem parkı yeniden elden geçirelim, yenileyelim hem de kahvemizi yapalım. İzmir'de yaşamanın bir nedeni var emeklilerin. Bir sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşımı burada elde ediyorlar. Bir de sosyalleşiyorlar. Neden büyük kentlerdeyiz? Sosyalleşmek için, sokağa çıkmak için, İzmir'e yaşamak için. İzmirliler zaten sokakta yaşarlar. Keyif insanıdırlar, neşelidirler. Ama bu ülkede bize neşemizi unutturdular. Yaşamdan keyif almamızı unutturdular ve biz tekrar bu kahvelerle herkesin kent yaşamına katılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Parklarda çocuklarımızla birlikte emeklilerimiz, ekonomik politikalar nedeniyle kent yoksulu haline düşürülen hepimiz aslında geleceğiz ve bu kahvelerde tekrar yaşama tutunacağız. Birlikte sohbet edeceğiz, bir araya geleceğiz ve direnmeye, birlikte olmaya buralardan el ele, omuz omuza, yan yana yürümeye devam edeceğiz. Ben bu kahvelerin yapımında emeği geçen İzbel Yönetim Kurulu Başkanımız Zeynep Hanım'a ve Genel Müdürümüz Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten kıymetli bir iş yapılıyor. Bugün burada bir toplu açılış yapıyoruz aslında. Toros'ta, Toros Kültür Merkezimizin altında bir kafe açtık bugün. Toros'ta kadın erkek bir arada oturulan ilk kafeyi açtık. Sevgi yolundayız ve daha pek çok yerde muhtarlarımız gözümün içine bakıyorlar. Yakında bize de gelecek mi diye. <laughs> Gelecek. Olabildiğince pek çok yerde kentlinin buluşacağı, ekonomik olarak keyifle oturabileceği mekanlarımız olacak. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere ve bugün bizi yalnız bırakmayan partimizin tüm emekçilerine, tüm komşularıma buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni kafemiz hayırlı olsun diyorum.
Böylesine güzel bir konak gününde, İzmir gününde beraber olmaktan duyduğum mutlulukla hepinizi dostlukla selamlıyorum. Merhabalar.
Evet, gerçekten bir tane ömrümüz var. Bu ömrümüzü içinden çıkılmaz hale getirmek için uğraşanlar da var. Oysa biz çok fazla bir şey istemiyoruz. İnsan olarak bu hayattan üzerimize düşmesi gerekeni alalım derdindeyiz. Yani mutfağımız kaynasın. Karnımızı doyurmak özel ve önemli bir derdimiz olmasın. Rutinimiz olsun. Çoluğumuzu çocuğumuzu iyi yetiştirebilelim. Güzel giydirelim. Okullarda iyi eğitimler alsınlar. Bizim de işimiz olsun, çocuklarımızın da işleri olsun. Geleceğe ilişkin güvencemiz olsun. Kimse bize bağırmasın, kimse bize kötü davranmasın. Huzurla, barış içerisinde verilmiş ömrümüzü tamamlayalım. Çok mu bir şey istiyoruz arkadaşlar? Çok değil, değil mi? Çok bir şey değil. Mutluluk böyle bir şey. Mutluluk sıradan, rutin bir şey. Elimizden aldıkları şey aslında en temel hakkımız. Bazı veriler vereceğim size. Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisi ekonominin yüzde kırk sekizini kontrol ediyor. Türkiye'nin en yoksul yüzde yirmisi ise ancak yüzde altılık bir pay alabiliyor. Yani bölüşüm çok kötü. Bu nedenle birileri hızla zenginleşirken bu memlekette milyonlarca insan mutfağında çorba kaynatamaz hale geldi. Bakın rakam veriyorum arkadaşlar. Bu ülkede sekiz milyon insan asgari ücretle geçiniyor. Geçen sene yıl boyunca on yedi bin lira para aldılar. Şimdi yıl boyunca yirmi dört bin lira para alacaklar. Oysa Türkiye'nin açlık sınırı bunun altında. Yani açlık sınırında ücret alamıyor asgari ücretliler. yirmi iki bin yüz altmış dört lira. Düzeltiyorum. Gelelim memurlara, emeklilere. Arkadaşlar, Türkiye'de on altı milyon emekli var. Bunların yarısı aşağı yukarı asgari ücretin altında para alıyor. Dörtte biri ise on dört bin dört yüz altmış dört lira alacak. En düşük emekli aylığını. Geçen sene yıl boyunca on iki bin beş yüz lira para aldılar. Demek ki emeklinin yarısı açlık sınırının altında yaşıyor. Etti mi bu on altı milyon? Bir rakam daha vereceğim. Geniş tanımlı işsizlik rakamlarına göre on bir milyon yurttaşımız bugün iş sahibi değil, evine bir gelir gelmiyor. Demek ki otuz milyon vatandaşın Çorba kaynatabilecek durumu yok. Oysa bu memleket dünyanın yirminci büyük ekonomisi, biliyor musunuz? Hala öyle. Dünyanın yirminci büyük ekonomisi ama öylesine kötü bölüşülüyor ki birileri zengin olurken öbürleri en temel insan haklarından mahrum kalıyorlar. Ya biz bu düzeni böyle seyredeceğiz ya biz bu düzeni değiştireceğiz. Var mısınız hep beraber? Çok şey istemiyoruz. İnsanlarımız hakkını alabilsinler. Bir insanın sahip olması gereken gelirle yaşasınlar istiyoruz. Çok şey istemiyoruz. Birileri bize bağırmasın, demokrasi hepimiz için geçerli olsun. Eşit yurttaşlık olsun. Farklı evlerde doğdular diye insanlar ayrımcılığa tabi tutulmasınlar istiyoruz. Bu tabloyu uzatabiliriz sonuna kadar ama basitçe söylemek gerekirse mutlu olmak istiyoruz. Lafı işte tam da bu kafelere getireceğim. Ben belediye başkanımızı kutluyorum. Mutluluk kafeleri demiş, mutlu çocuklar sokakları demiş. Basit bir sözcük ama bir insan mutlu ise altında iktisadi, siyasi, sosyal yapılması gereken işler tamamlanmış demektir. İşte bu nedenle Konak Belediye Başkanımız, sevgili dostum Nilüfer arkadaşım beni davet ettiği zaman yoğunluklarımız, çakışmalar, yirmi gün boyunca bir fırsat bulamadık, bir zaman bulamadık. Ama nasip bugüneymiş. Bugün güzel bir günde sizlerle beraber olduk. Ben yeni nesil siyaset anlayışımızın, yeni nesil belediyeciliğimizin herkese iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği insanlara yukarıdan bakan, onları ayıran, onları ötekileştiren değil, işte böyle çocuk cıvıltılarının olduğu, mutluluğun, gülümsemenin olduğu, dostluğun, dayanışmanın olduğu belediyeler. Ben hem başkanımı hem de onun bütün yol arkadaşlarını kutluyorum. Özellikle belediye çalışanı, emekçi kardeşlerimizi kutluyorum. Evet arkadaşlar, kaba siyaset, birbirine hakaret eden, birbirine küfreden, birbirine yukarıdan bakan siyaset bu memleketi yaşanamaz hale getirdi. Biz kararlıyız, biz dirençliyiz. Biz demokrasiden yana, adaletten yana tutum alıyoruz. Adliye koridorları içerisinden siyasetin dizayn edilmesine, yoldaşlarımızın yolunun kesilmesine hayır diyoruz. Hayır diyor muyuz hep beraber arkadaşlar?
Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Çünkü bu memlekette hepimizin bir erken seçim talebi var. Niye erken seçim talep ediyoruz? Çünkü artık bu ülke yaşanılır ve katlanılır olmaktan çıktı. Bu ülke yönetilmiyor, bu ülke savruluyor. O sandık buraya mutlaka gelecek. Bugün Türkiye'nin birinci olan partisi, yüz bir yıllık Cumhuriyet Halk Partimiz. Nasıl bu memlekette birinci olarak dört yüz on üç belediyeyi kazandıysa merkezi hükümeti de mutlaka kazanacak. Bundan herkes emin olsun. Şunu söyleyeyim. Ankara'dan geldim de burada Cumhuriyet Halk Partisi propagandası mı yapıyorum? Kuşkusuz Atatürk'ün partisine bağlıyım. Kuşkusuz onun bir yöneticisiyim. Kuşkusuz onun başarılı olmasını isterim. Ama biz C H P iktidarı kurmak için değil, halkın iktidarını kurmak için çalışıyoruz. Halkı kimse ötekileştirmesin diye çalışıyoruz. Küçümsemesin diye çalışıyoruz. Herkes şundan emin olsun ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bize oy verdin vermedin diye insanlar böl- bölünmeyecek. Kimse ötekileştirilmeyecek ve herkese eşit haklarla, eşit, bağımsız, hakça bir düzen sağlayan bir yeni dönemin kapılarını açacağız. Yeni nesil siyasetin daha çok kadınla, daha çok gençle, daha çok çocukla yolunu açacağız. Bu cıvıl cıvıl sesler Türkiye'yi sevinçle dolduracak. Sevgili arkadaşlar, sevgili il başkanım ve sevgili konaklılar, bugün gerçekten mutlu bir gün. Siyasetçi de böyle mikrofonu eline geçirdi mi uzatır. O siyasetçilerden olmamaya çalışıyoruz. Olursak ikaz edin bizi. Konuşmalarımızı kısa keselim. Sevgiyi, dostluğu, dayanışmayı büyütelim. Ben bu düşüncelerle çok teşekkür ederim. Ben bu düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla ve dostlukla selamlıyorum. Her yer İzmir gibi olsun. Türkiye'yi de çok yakın zamanda İzmir gibi yapacağız. Sağ olun, var olun. Papazın yeri burası öyle mi? Ha, papazın yeri. Kitaplarımız da burada.
Başkanım çay mı alırsınız, kahve mi alırsınız?
Bir kahve içerim valla.
Kahvenizi nasıl alırsınız?
Ee, Nescafe olursa tercih ederim. Latte tamam.
İzmir kahvesi var mı? İzmir kahvesi.
Türk kahvesi var. Yaşar Bey merhaba.
İzmir kahvesi ne?
Abla.
İzmirlerin kahvesi.
Çok çok
Şöyle.
Altı aday.
Kurabiyelerimizi yapan arkadaşımız.
Öyle mi? Siz mi yapıyorsunuz? Ne kadar güzel görünüyorlar böyle ya. Vallahi çok güzel.
Ayrıca biz de içiyoruz.
Sadece ben mi içiyorum? <laughs> Hep beraber içiyoruz.
Tatlılarımız. Tatlılarımız da var arzu ederseniz.
Biz de
Çok teşekkür ederim.
Üç madde içerisinde. Yani genel geçer şeyler ama çay içecek yerimiz olsun. İşte güvenlikli.